Yapacağımız ameliyatla ilgili bilgi vermek isterim çünkü değişik bir ameliyat. Daha önce iki kere varis ameliyatı olmuş bir bacaklı sağ bacak. Fakat hem varis ameliyatlarından sonra hem de hastanın yaşam şekline bağlı olarak iç topuk bölgesinde bir ödem oluştu, lenfödem ve ameliyatlardan sonra da ağrıları pek geçmedi. Kasıklardan da açılmış, diğer taraflardan da açılmış. Biz ameliyattan önce bir işaretleme yaptık. Gördüğünüz gibi dizin altındaki bazı noktalarda buralara küçük bir işlem yapmak zorundayız. Çünkü diz altındaki damarımız oldukça bozuk. Ama esas yapacağımız işi kasıkta yapacağız. Kasıkta varis ameliyatı olarak giriyoruz ama aynı zamanda lenf bezlerine bir kanal açacağız. Böylece lenf ödemimiz iyice azalsın bir ameliyatta. Aynı zamanda da çok derin toplar damarlarında bozukluk var, kapak bozukluğu. Onu onaracağız. Daha önceki iki ameliyatta öyle bir işlem yapılmamış. Yalnızca yüzeyel damar çekip çıkarılmış. Ama esas bozuk olan derin toplar damar bırakılmış. Biz şimdi hem onu onaracağız, hem diz altlarını onaracağız, hem de lenfödemi tedavi etmiş olacağız. Hepsini bir ameliyat içerisinde yapacağız. Yaklaşık 1-2 saatlik bir işlem olacak bu. Ondan sonra hastamız bir akşam hastanede yatacak, sonra sabah taburcu olacak.